Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün A V M vlog çekiyorum. <laughs> Bu arada kardeşim yanımda maç oynuyor salak. Neyse biz video konumuza geçelim. A V M vlog çekiyoruz çünkü. Çünkü neden olmasın dostum. Neyse yanımda Vanessa var. Selam. Şimdi A V M vlog çekeceğiz de yanımıza yani bir poşet moşet alalım. Tamam şurada var, gel. Tamam. Ay öyle kaydırdım ya, bitti. Şimdi valla. Ben bunu alacağım. Ay pembe en sevdiğim renk ama kombinimle uyumlu mudur? Yok bunu alayım bence. Yeşil de olur aslında ya. Neyse hadi gel. Ay kızım biz salak mıyız biz oradan yani şey telefon bakacaktık birbirimize. Ay doğruydu ya. Tövbe. Hmm. Vanessa'yı alacağım. Vanessa bana alacak. Şimdi ne alsam? Kamera alayım. Kızım kamera. <laughs> Yok kamera olmaz. Başka bir şey. Başka bir şey. Acaba ben nasıl? Aa acaba bunda... Şaka yapıyorum tabii ki de ya. En yakın arkadaşıma bunu mu alırım ben? Hmm. Ben ne? Aa kamera. Tamam ben bunu alıyorum. Ay hemen seç salak. Ben de mikrofon alayım. Çok mantıklı. Neyse o zaman alalım biz. Tamam. Evet arkadaşlar, kızım okulu. <laughs> Neyse biz alışverişimizi yaptık. Ben sana mikrofon aldım. Ben sana kamera. Al bakayım. Ah. Ay ne çirkin durdu. Oh tövbe. Neyse geç sen şuraya. Geç. Oo. Şimdi üst kata çıkıp kıyafet bakacağız kendimize. Ya başka bir şey bilmiyorum. Kanka. Ne be? Belki dakika bir beklersin sen. Beni al şunu tut sen bakayım tut. Ay tövbe estağfurullah tövbe.
İyi bak kanka, kanka çiçek mi aldın ya? Allah seni ne yapmasın hadi. Ay tam ya geliyoruz ya. Ah. Wow wow. <laughs> Kanka ne yapıyorsun ya? <laughs> Hmm. Ben ne alsam acaba? Bugün yaz da geliyor. Yaz geldi bile, ne alsam ben? Aa, acaba şu olur ya, evet. Bunu mu alsam? Da bunun tokasını almak istemiyorum ben. Ben tek kıyafetini alayım. Şey ama efendim kaç liraydı? bin lira. Tamam alıyorum. <laughs> Kardeşim arkadan bu arada çiz dedi ya, ondan yani gülüyorum burada. Tamam alıyorum ben bu kıyafeti. Şöyle okutayım. Daha, daha, daha çok okutayım ben şimdi. Neyse ben kaçan o zaman. Kanka. Efendim kanka. Çıkayım mı? Çık çık, nasıl oldu görelim bakalım. Çıkıyorum o zaman. Nasıl olmuş? Oha, saçınla çok uyumlu. Bence bunu al ben. Zaten aldın salak gibi daha bedenine bakmadan. Bedeni de sana uymuş bu arada. Bence al bence. Sana söyleyeyim yani. Sana kalmış bir şey. Neyse ben kaçan. Tamam bence bunu alıyorum ben. Neyse üstümü giyeyim ben. Tamam o zaman koyayım şöyle. E sen ne alacaksın? Bulamadım ben ya. Aslında şu olur ki <laughs> bence yani bunu alacağım ben. Ulan bismillah. Aa burası çalışıyor muydu böyle? Aa. Neyse ben bunu alıyorum o zaman. <laughs> Tamam al kanka.
Evet arkadaşlar, neyse. Ee, şimdi e, şimdi biliyorsunuz ki Lina'nın e, ay kızı var bir tane. Biz de ona elbise seçeceğiz. Tamam, seçelim. Bu arada cinsiyeti kız. Evet biliyoruz yani cinsiyetini bildiğimiz için. Ondan <laughs> sıkıntı almaz. Kardeşim arkadan erkek diyor. Yok erkek diyor. Neyse o zaman bakalım. Sen zaten bir anne olduğun için bunu kolaylıkla anlayabilirsin. Sen salak. Bak bence yaz için bu aşırı uyumlu. Bunu alıyorum o zaman ben. Bu arada Lina'dan gizli. Yoksa ay yok <laughs> falan şeyler diyecek. Ondan ben ya uğraşayım. Ay ben şey alak be. Ne alak be? Ay sepet mi? Ay konuşamıyorum. Ah. Ben bunu alıyorum o zaman. Tamam ben de oradan bir poşet midir nedir bir şey alıp geliyorum. Bunu bulana kadar canım çıktı. Bu nedir ya? Tamam o zaman bunu koyalım. Koyalım. Koyamıyoruz. Koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe. Arkadaşlar sinek saldırısına uğradık ondan. Neyse. Tutunu tut. Ben alacağım. Ay tamam be, meraklıyım. Ben iki tane bez alacağım. Çok süslü ve güzel. Ondan bunu alıyorum. Abi biberon da alak. Neden? Kaplumbağa deden hadi. Pembesini alalım. Çünkü kız. Çünkü neden? Kız. Bar. Aa. Emzik de alalım. Emzik emzik. Olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz ya. Buradan şunu. Ay telefon kastı al bunu da koy. Koy. Ay. <laughs> Bunu da al. Bunu da al, koy şunu koy. Ay koyamıyoruz. Koyamıyorum. Elimde taşır. Git başka poşet getir. Hoş. Ay tamam be. Tut şunu bari. Kanka bu koyulmuyor, bu ne? Bu ne? Siz bunu koymuş gibi sayın. Koyulmuş. Koyulmuş gibi sayın ya. Siz, tamam mı? Ama aslında koyulmamış. <laughs> Neyse sonra. Aa oyuncak alak aslında. Bak bunu mesela <laughs> sana benziyor kanka. Sana benziyor maymun surat.
Aa bak bunu da alabilirim. Şu oyuncağı. Yok ya da olmaz. Aa sana benziyor. Ay yok, o bizim sınıftaki Mesut'a benziyor. <laughs> Bu arada bizim sınıftaki Mesut'a onu diyorum. Aa. Bunu alalım o zaman. Neden boş boş birbirimize bakıyoruz? Hadi ödeyek şunu. Tamam, kim ödeyecek diye kartları çıkartalım. Tut şunları tut. Bakayım. Ay bütünler. Şimdi dayı hangisini seçiyorsun sen bakayım? Şu sarılı olanı, o benim de ama. Ödedim ödedim. <laughs> Ay bana geldi, ben ödedim valla. Şimdi bak kanka. Ben yeğenim için olanları tutacağım. Sen bunları tut. Tamam mı? Ay çok alakası. Çünkü en çok yeğenim ben daha çok. Hayır ben daha çok seviyorum. Ben daha çok seviyorum yeğenimi. Asıl ben. Hoş lan. Sen hoş. Tövbe. Ay dur kız beni bekle vallah. Yemin ediyorum ki sen beni. Aa. Lan ben bu. Ay sen geçtin bu kez beni salak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna erdik. Bu kadardı. Herkese bay bay. Bu arada videoyu ilk gösterimi alacağım. Neyse görüşürüz.